Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir spa günü yapacağız ve küçük kuzenim Derin de bize eşlik edecek. Derin'e de söz hakkı tanımak istiyorum ben. Evet Derin'cim, bize neler söyleyeceksin?
Aynen Defne ablamın dediği gibi spa günü yapacağız. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Evet Derin'cim, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, Derin'in de dediği gibi çok güzel bir spa günü olacak. Şimdi burada iki tane uyku maskemiz var. Aslında bunları gece yatarken kullanacaktık ama spa gününde de kullanalım istedik. Bu benim, bu da küçük kuzenim Derin'in. Evet Derin'cim, bunu takar mısın kafana? Evet, çok güzel. Çok güzel oldu. Dur şöyle ben düzelteyim. Saçlarını. Heh, çok güzel. Evet, şimdi ben de kafama maskemi takıyorum. Evet, onunki pandalı, benimki de köpekli. Benim en sevdiğim hayvan da köpek. Çünkü köpek.
Benim en sevdiğim hayvan pandalı.
Evet. Derin de pandaları çok seviyor. Aslında ben de seviyorum ama köpekleri çok seviyorum. Evet, neyse konumuza dönelim. Şimdi bu arada arkadaşlar kulaklarımızı deldirdik. Derincim göster. Evet. Derin birazcık ağladı ama ben ağlamadım. Azıcık acıdı yani, çok değil.
Yani.
Çok güzel küpeler aldık. Anamur'da Clips diye bir mağaza var. Mutlaka gitmelisiniz eğer yolunuz düşerse.
Aynen öyle arkadaşlar.
Evet, şimdi burada kulak çubuklarımız var. Bunları çıkarıyorum. 3 tane kulak çubuğu var. Paket. Şimdi bunları açıyorum. Evet. Bunlarla ne yapacaksınız derseniz, bunlarla krem uygulayacağız arkadaşlar. Evet. Şunu biz çöp bölümümüze koyalım. Evet. Burada 3 adet bundan var. Evet. Şimdi bunları bir kenara bırakıyoruz. Derincim, ilk önce hangisiyle başlamak istersin?
Spa.
Spa. Tamam. O zaman manikür pediküre sonra geçeceğiz. Evet.
Manikür pedikür yani.
Evet.
Ona şimdi.
Ona şimdi mi? Ama ilk önce bakımımızı yapalım. Çünkü cildimizin beklemesi gerekecek. Orada da yapabiliriz bence. Evet, kararımızı verdik arkadaşlar. Derincim, şimdi kafanı hafifçe geriye yatır. Evet. Burada pembe bir sehpamız var. Bunun üzerine siz görmüyorsunuz çok. Böyle spa malzemeleri hazırladık. Şimdi kuzenimin gözlerine iki dilim salata. Evet. Neden tam yapmadınız derseniz, ah düştü. Tam yapmadınız derseniz gözleri daha iyi kavruyor arkadaşlar.
Salatalık kalmadı.
Evet. Derincim birazcık böyle bekleyeceksin. O arada ben de senin hatta şu kremden sürelim. Yüzüne birazcık krem uygulayacağım.
Emre Mor. Kontrol iyi değil.
Evet.
Son müdahale Emre Mor'dan.
Burada bizi çeken annemden bir bardak su rica ediyorum. Evet. Suyumuz geliyor. Teşekkür ederiz anneciğim. Buradan da belirtmek istiyoruz. Annelerin hakkı ödenmez. Şimdi ilk önce kulak pamuğuyla birazcık alıyoruz. Derinin yanağına hafifçe uyguluyoruz.
Ferdi.
Evet. Diğer yanağına da uyguluyoruz. Çok güzel. Evet. Böyle suyumuz geldi. Hemen buraya aldım onu da. Evet.
Rossi.
Şimdi derinin kremi kullanmamış olduğumuz tarafıyla yanağına bunu böyle yediriyoruz arkadaşlar.
Top kaybı.
Özellikle elmacık kemiklerinin şuralarına. Ah, salatalık düştü. <laughs> Bu salatalıklar da durmuyor ya.
İsmail.
Evet. Devam ediyoruz.
Valencia. Samet.
İyice yedirdik. Bu yanak tamam. Şimdi öteki yanağa geçelim.
Ferdi tekrar. İsmail döndü. Cavaleiro önündeydi.
Evet, çok güzel.
Uzun bir top sağ kanada doğru.
Evet Derincim, birazcık bekleyeceksin.
Sıyrıldı rakibinden.
Ama biz sizin için daha kısa süre tutacağız. Şimdi ben o arada hiç boş durmayacağım tabii ki. Hemen burada suyumuza
İyi kontrol etti.
kulak pamuğunu hafif ucunu suya batırıyorum. Kremli uç. Kremi daha çok böyle yumuşatıyorum.
Samet.
Şu şekilde yanağına daha fazla yedirmek için.
İsmail'den Ferdi'ye.
Şöyle burun kemiğinin üzerini de süreceğiz. Buranın da güzelleşmesi için. Evet, çok güzel.
İki oyuncu karşısında Valencia'ya döndü. Valencia.
Evet, çok güzel ablacığım.
Soluna çekti Valencia.
Evet.
Umut peşinde.
Çok güzel.
Valencia. Kaleciden sıyrıldı.
Ah, gene düştü ya.
Valencia.
<laughs> Durmuyor salatalıklar.
Hemen önünde Gustavo var, korner.
Derin kafanı kımıldatma ablacığım.
Dakika 54.
Sen düşersen beni bekleme. Tut. Evet, diğer salatalığı bulamıyoruz arkadaşlar.
Pozisyonlar izliyoruz Sertaç Ören.
Heh. Heh, bulduk.
Yıllar sonra geçemedi ya.
Tamam. Derincim kafanı geriye yatır.
Rossi kullanacak.
Şimdi evet.
Diego Rossi gönderdi içeriye doğru.
Şimdi alalım. Evet, sen yerleştir canım.
Samet'ten önce geçince hamle. Ferdi.
Ferdi yükseltiyor. Ceza alanı sağ kanadı.
Derin yan koymuş ama bu şekilde olmaz.
Enner Valencia sert gönderdi yine Rasul.
Bu şekilde olmalı iyice. Çıkarıyoruz.
Diego. İsmail yapma arayışında ama Yusuf.
Evet, şu şekilde
Cavaleiro.
dudaklarının çevresine de uyguluyorum bunu.
Cavaleiro topu taşıma çabası içinde. Cavaleiro kaybetmedi.
Sonra dudakları.
Cavaleiro topu hala.
Evet arkadaşlar, bu arada bu vazelinden derinin dudaklarına da sürüyorum hemen.
Şimdi Bouzanis. Cavalero'yu düşürdü yeniden. Az çok hızlı. Ferdi. Rossi. Ferdi solunda.
Kulak pamuğumuzla derinin dudaklarına uyguluyoruz.
Rossi. Ferdi'ye döndü. Mia Zayt. İsmail. Osayi Samuel.
Evet, çok güzel. Dudaklarına vazelini uyguladık.
Topuk pası Mia Zayt'tan. Valencia'dan önce müdahale var.
Şimdi bunu buraya bırakıyoruz. Vazelinin ucunu biraz da şöyle dudak çevresine de uygulamak istiyorum.
Rasule. Gustavo Henrique.
Dudak çevresinde böyle ışıldaması için.
Samet. Emre.
Evet, çok güzel arkadaşlar.
Gustavo Henrique.
Bu şekilde.
Rossi.
Evet. Şimdi derinim birazcık bu şekilde bekleyecek.
Joshua King yerden topu.
Alnına da bir tane koymak istiyorum ben.
Gustavo Henrique.
Ay.
Samet.
Evet.
Altay dışında tüm oyuncular Alanyaspor alanında Fenerbahçe şans arıyor.
Bir de şu şeye koymak istiyorum.
Sertten bir vuruş. Emre vurdu, dışarı attı.
Yanağına.
Emre Mor.
Şu yanağımıza da bir tane salatalık koyduk ve çok güzel salatalık maskesi oldu arkadaşlar.
İkinci yarıda Fenerbahçe'nin pozisyonlarında Emre Mor. Birkaç dakika önce Runarson'u geçememişti.
Derincim böyle birazcık bekleyecek.
Uzaktan bu kez şansını denedi ama aynı şekilde attı.
Evet. Arkadaşlar şimdi yüz maskesi tamam. Arkadaşlar video çok uzun oluyor, yüklenmiyor. Onun için manikür pedikür de part 2'de bugünlük görüşmek üzere. Part 2'yi de hemen sizlere çekip yolluyorum.
İsmail karşıladı Joshua King.
Görüşmek üzere.
Merhaba.